Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur, sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ben paten alacağım ve <clears throat> patenleri inceleyeceğiz bakalım. Burada durduruyorum videoyu, bir yazayım bakalım yani arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, yazdım şimdi. Decathlon yazalım. Buradan bakalım. Arkadaşlar MF500 bence çok gereksiz bir para yani. Ben şundan almayı düşünüyorum, bakayım. Bu burada varsa. Şundan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Sizce güzel mi arkadaşlar? Bir özelliklerine de bakalım. Çıkacak mısın kardeşim? Girdik. Kavrama ve rahatlık nasıl sağlanır? 3 defide yarı yumuşak iç bot paten içindeki terlemeyi önleyerek mükemmel rahatlık sunar. Yeni rahat köpükler ve topukta darbe emici destek kolaylığıyla paten kaymayı sağlar. İç botun üst kısmında bulunan sert ve yüksek kelepçe bilekte doğru bir kavrama sunar. Üçlü bağlama yöntemine bağcık, mikrometrik toka ve sıkma kayışı sahip bu sistem bileği iyi bir şekilde kavramasını sağlar. Arkadaşlar daha var. Bunlara bakalım. Bot, düz, bilek, ne, şasi, alüminyum, %100 alüminyum, üstü Polyester bilmiyorum. Tekerlekler %50 sertlikte herhalde. Yatak %100 çelikmiş. Arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Bir de bir skuterlara bakalım. Buradan gidelim. S C O Ter. Bakalım arkadaşlar. Benim kardeşiminki 220 lira olan. Şu siyah. Bende de elektrikli scooter var arkadaşlar. Bakalım freestyle scooterlar var mı? 850 lira. Ben buna 800, sizce yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlar açık olursa. Siz olsanız bu scooter'a mı verirdiniz 850 lira, yoksa 850 lira MF500 pateni mi verirdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir bakın. Ben olsam MF500'e verirdim aga. Çünkü ben patenciyim yani. O yüzden pateni seçerdim yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.